Çünkü dediğim gibi biz yatırım yapan bir firma değiliz. Beraber aynı yolda yürüyoruz ve hepimiz İzmir'deyiz. O yüzden de dirsek temasını önemsiyoruz burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mobidictum'dan Batuhan. Bugünkü konuğum Youcan Games'in kurucu ortağı Rasim Kurum. Kendileri İzmir'de ilginç işler yapıyorlar. Bugün kendisinden dinleyeceğiz. Rasim hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi Youcan Games adında sonuçta bir games var. Bir oyun stüdyosu mu? Genel olarak neler yapıyor? Bize bahseder misin?
Tabii. Youcan Games şu an için oyun geliştiren bir stüdyo değil. Ama oyun stüdyolarıyla iş ortaklığı yapan, onları fonlayan, teknik anlamda mentörlük hizmeti sağlayan ve bu geliştirici stüdyoların ilk aşamada Ruby Games'in marketing tecrübesine, pazarlama önerilerine ve product ekiplerine erişimini sağlayan, sonraki aşamada ise self-publishing yapabilmeleri, yani tamamen bağımsız oyun stüdyoları olabilmeleri adına gerekli tüm süreçleri yöneten, oyun sektörü için özelleşmiş ve bu sektörde teknik donanıma sahip bir yatırım ağıdır.
Ruby Games'le bağlantısını şey yapabilir miyiz? Soyadı tanıdık geliyor çünkü.
Evet, aslında Ruby Games'le bir abi kardeş ilişkimiz var. Ruby Games'in kurucusu Mertcan Kurum aynı zamanda benim kardeşim. Bu projede de aslında Youcan Games'in publishing rolünü Ruby Games üstleniyor.
Mertcan'la daha röportaj yapamadık ama hayırlı olsun için geleceğim ki ofise.
Teşekkür ederiz.
Güzel güzel de bir parti oldu, gördüm.
Evet.
Sağ olsun davet de etti de Estonya'da gurbette yaşamaktan şey yapamadık, gelemedik. Peki genel olarak diğer yayıncılarla ve yatırımcılarla ana farkları neler?
Evet, aslında güzel bir soru bu. Bu soruya şöyle başlasam mantıklı olabilir. Youcan Games fikrinin çıkış noktası alışılmış publisher-developer stüdyo ilişkilerinin doğurduğunu düşürdüğümüz bazı dezavantajları ortadan kaldırmaktı. Publisher firmaların sağladığı finansal destekle ayakta kalan development stüdyolar tüm giderlerini bu desteğe istinaden planlıyorlar. Ve bu destek kesildiğinde faaliyetlerine devam edememe noktasına geliyorlar. Desteğin kesilmediği durumda ise desteğin daha ne kadar süreceği belli olmadığından bir kaygı ve endişe ortamında işbirliklerine devam ediyorlar. Biz bu senaryoda finansal destek riskini üzerimize alıp publisher ve developer şeklinde ayrılan bu iki yapının finansal olarak bağımsız bir şekilde işbirliklerine imkan sağlayıp oyun geliştirici stüdyolarını bu doğabilecek kaygı ve endişe ortamından uzaklaştırıp sadece oyun geliştirmeye odaklanabilecekleri bir ortam sunmaya çalışıyoruz. Bu sayede hem publisher stüdyoların finansal risklerini azaltıyoruz, hem de geliştirici stüdyolar için publisher bağımsız faaliyetlerini kesintisiz sürdürebilecekleri bir ortam sunmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda şu anki klasik publisher-developer ilişkilerinde sizin de bildiğiniz gibi prototip sayısı gibi bazı şart ve kısıtlamalar var. Biz bunları ortadan kaldırarak oyun geliştirmek için kurulmuş ekiplerin birer prototip geliştirme stüdyoları haline dönüşmelerini engellemeye çalışıyoruz.
Ve onların başarılı buldukları fikirlerinde özgürce oyun geliştiren, bağımsız oyun geliştirme stüdyoları olmalarını sağlıyoruz. Publisher kısmında ayrıştığımız noktaları böyle özetleyebilirim. Yatırımcı kısmında ise biz bu bahsettiğim şeyleri sağlarken stüdyolara verdiğimiz teknik destekler ve sağladığımız pazarlama stratejileriyle sürekli bir işbirliği sunarak, yani onlarla birlikte aktif olarak işin içinde bulunarak klasik yatırımcı algısından da uzaklaşıyoruz.
Aslında önemli bir konuya değiniyorsunuz burada. Şimdi zaten piyasada hyper casual'ın ve prototip bazlı ödemelerde bayağı bir düşüş var. Yani bayağı bir kontrat iptal oldu.
Evet.
Yani burada daha bir organik bağlı güvenli liman olmanız açıkçası önemli.
Evet.
Bir de burada Youcan Games kurulalı ne kadar oldu? Oldu aslında bir süre.
Bir yıl oldu, evet.
Bir yıl oldu. Hani bunu o zamandan görüp böyle bir iş modelini geliştirmeniz de önemli açıkçası.
Evet.
Çünkü dediğiniz şeyler günün sonunda bugün gerçekten stüdyolara geldi.
Gerçekleşti, evet.
Peki çalıştığı stüdyolar, hani development, funding, publishing bir sürü şey var ama genel olarak sadece onları bir listelersek çalıştığı stüdyolar nasıl bir desteği var Youcan Games'in?
Şimdi aslında bir önceki soruda klasik publisher developer ilişkisinde katma değer sağladığımızı düşündüğümüz bazı noktalara değinmiştim. Ama bunu biraz daha açmak gerekirse biz birlikte çalıştığımız bütün oyun stüdyolarının tüm ekip, maaş, günlük harcama, lisanslar, donanımlar gibi akla gelebilecek bütün masraflarını karşılıyoruz. Onlara bu masrafları karşılayarak aslında onlarla tam anlamıyla bir iş ortaklığına gidiyoruz. Finansal desteğimizin yanında çalıştığımız stüdyo sayısını kısıtlı tutup Ruby Games'in sağladığı product ve marketing ekiplerinin tüm tecrübesini ve işbirliğini çalıştığımız stüdyoların her birine özel olarak sunuyoruz. Aslında Ruby Games'te olan benim şahsi bağım dışında bu bağlamda Ruby Games ile olan işbirliğimizin en değerli noktası aslında Ruby Games ile çalışmamızın da bizim tarafımızdan en motive eden kısmı Ruby Games'in çok fazla stüdyo ile çalışan bir publisher olmaması. Ama buna rağmen sektördeki tecrübesi, self-publishing ile edindiği deneyimler ve Rovio işbirliğiyle gelen farklı oyun tarzlarındaki kazanımları bizim publisher stüdyodan aradığımız tüm kaynak ve tecrübeye sahip olmasına sebep oluyor. Biz de bunu yönetilebilir düzeyde tuttuğumuz stüdyolarımızla butik bir şekilde paylaşabiliyoruz.
O zaman yani Youcan Games'in beraber çalıştığı stüdyolar sonuçta Ruby ile bayağı bir destek alıyor. Dolayısıyla Rovio'nun da bir know-how'ına iyi kötü bir erişim var. O açıdan çok özel bir konumdasınız aslında. Yani
Evet, aslında Ruby'nin Rovio ile bir işbirliği olduğundan itibaren Rovio'nun bütün marketing ekibiyle Ruby'deki marketing ekibi entegre çalışıyorlar. O yüzden Rovio'daki bütün know-how Ruby'ye geçmiş oluyor. Biz de marketing datasını ve bilgisini Ruby'den aldığımız için aslında bu datayı paylaşmış oluyoruz halihazırda.
Gayet güzel. Peki Youcan Games'e nasıl dahil olabilirim?
Nasıl dahil olabilirsiniz? Aslında oyun geliştirmeye ilgisi olan, ve bu alanda kariyer planı olan bireysel ya da ekip olarak herkes direkt bize başvurabilir. youcangames.com üzerinden başvurabilirler ya da LinkedIn'den direkt bana ulaşabilirler. Bu başvuru sürecini işte teknik incelemeler ve karşılıklı görüşmeler takip ediyor. Ondan sonra da sürece devam edip etmeme kararı alıyoruz birlikte.
Ya sonuçta burada aslında bayağı şey sağlıyorsunuz. Normalde mesela publisher ilişkilerinde yani risk tarafını publisher da kendine göre optimize ediyor ama burada sizin aldığınız risk bayağı var. Erişim açısından da hani Ruby ve Rovio işbirliğiyle orada da bir özel bir katma değer var.
Yüksek, evet.
Nasıl bir stüdyo olmam lazım ki Youcan Games tarafından ben kabul alayım?
Evet, aslında bizim aldığımız risk büyük burada ama şöyle biz birlikte çalıştığımız firma geliştirici stüdyolarla bir ortaklık yapıyoruz aslında. O riski orada kapatmaya çalışıyoruz. O yüzden stüdyolarımızı çok ince eliyoruz, çok detaylı şekilde araştırıyoruz stüdyoları. Gerçekten gelecek vaat eden, potansiyeli yüksek, bu sektörde ilerlemeyi hedeflemiş ekiplerden yana kullanıyoruz. Ve Ruby Games'ten aldığımız aslında marketing veri ve tecrübe paylaşımını yönetilebilir kılabilmek için çok fazla stüdyoyla da çalışmıyoruz. O sayıyı da kısıtlı tutarak aslında bu hizmeti butik bir şekilde vermeye çalışıyoruz.
İzmir'de olmak zorunlu mu?
Şu an için evet. Çünkü dediğim gibi biz yatırım yapan bir firma değiliz. Beraber aynı yolda yürüyoruz ve hepimiz İzmir'deyiz. O yüzden de dirsek temasını önemsiyoruz burada. Ekiplerimizin İzmir'de on-site çalışmasını istiyoruz şu an için.
Arkadaşlar Youcan Games'de çalışırsanız Ruby'nin ofisinde büyük ihtimalle <laughs> ziyaret edebilirsiniz. O yüzden İzmir'i şey yapın, kesinlikle değerlendirin. Peki bireysel olarak da başvurabiliyor muyum yoksa şirketimi açıp öyle mi gelmem lazım?
Evet. Aslında şirketinizin olmasına gerek yok. Şirketleşmemiş ekip olarak başvurabilirsiniz ve ilk başarınızda ve ekonomik girdi sağlayacak ilk ticari faaliyette biz sizi şirketleştirebiliyoruz. Ya da bireysel başvuran arkadaşları içeride ekipleşmesi ya da şirketleşmesi noktasında yönlendiriyoruz. O yüzden hem bireysel hem ekip olarak şirketsiz bir şekilde de başvuru alıyoruz.
Okey, güzel. Peki şimdi mesela Rovio'nun portfolyosu, Ruby'nin portfolyosu bunlar yani aslında belli başlı şeyler. Birbirinden çok farklı, yani kendi portfolyolarını düşündüğümüz zaman birbirinden farklı oyunlar yapmıyorlar. Burada ben bir mobil oyun stüdyosu olarak ne tarz oyunlar geliştiriyor olmam lazım ki buralardan fayda sağlayayım? İlla hyper casual mı yapmam lazım?
Evet.
Casual projelerle gelebilir miyim?
Aslında bu yine bizi publisher, developer studio ilişkisinden ayıran bir özellik oluyor bu sorunun cevabı. Eğer bir publisher'a bağımlı çalışıyorsanız oradan aldığınız destekte onların sizi yönlendirdiği şekilde hizmet vermek durumunda kalıyorsunuz. Ve hyper casual oyun geliştirmenizi istiyorlarsa hyper casual oyun geliştiriyorsunuz. Başında da dediğim gibi bu anlamda aslında bağımsız oyun stüdyoları oluşturmak istiyoruz ve güvendiğimiz bu oyun stüdyolarının seçtikleri oyun tarzlarına da güvenmek istiyoruz. O yüzden onları orada biraz daha esnek tutuyoruz. Casual alanda oyun geliştirmek isteyen stüdyolarımıza casual alanda oyun geliştirmeleri için destek veriyoruz. Hibrit casual geliştirmek isteyenler için hibrit casual, hyper casual geliştirmek isteyenler için de aynı desteği sağlıyoruz. O yüzden oyun türü bağımsız, biz Gerçek oyun stüdyoları olabilecek, gerçekten başarıya ulaşabilecek potansiyeli yüksek stüdyolar arıyoruz. Geliştirdikleri oyunlardan bağımsız.
O güzel. Yani sonuçta stüdyoların kendi bağımsızlığı yine kendine ait. Kendi projelerini, kendi hedeflerini koyabilirler. Aslında bir sonraki sorum da hedefle alakalı. Biraz bahsettin ama burada uzun vadede stüdyolardan beklediğiniz nedir? Yani bunlar ayrı ayrı exit mi? Yüksek cirolar mı?
Aslında bizim burada Youcan olarak hedefimiz bu yeni kurulan stüdyoların başarılı oyun stüdyosu olma yolunda karşılaşabilecekleri tüm ekonomik ve teknik sıkıntıları üstlenip onları sadece başarılı oyun geliştirmeye fokuslandırmak. Biz Youcan olarak bunu hedefliyoruz. Çalıştığımız oyun stüdyolarındaki hedefimiz ise bu oyun stüdyolarının günün sonunda başarılı, ticari değere sahip oyunlar çıkartmasını ve şirketleşmelerini ve şirket değeri kazanmalarını istiyoruz. Biz de onlarla ortaklık yaptığımız için aslında bu bizim şirketimizin de değerini arttırmış oluyor. O yüzden onların hedeflerini de o şekilde görüyoruz.
Okay.
Uzun vadede tabii self-publishing yapabilen, tamamen tüm ipleri eline almış, kendi yönetiminin kararını verebilecek, kendi çizgisini çizebilen başarılı oyun stüdyoları oluşturma yönünde uğraşıyoruz.
Tabii burada beraber ortak yolda yürüyoruz söyleminin aslında şey bu, destekçisi sonuçta.
Evet.
Beraber çalışıyorsunuz. Peki öncesi ve sonrası diye bölersek, yani stüdyolar kendini nasıl geliştirmeli bu anlamda? Günün sonunda ortak olarak çalıştığınız firmalar var, stüdyolar var. Aynı zamanda sizle çalışmak isteyen ve bu videodan sonra ya da öncesinde stüdyolar vardı. Genel olarak kendilerini nasıl geliştirmeleri lazım? Ne eksikler görüyorsun?
Aslında sektörü çok iyi takip etmeleri gerekiyor. Çünkü sektör çok değişken. 2 yıl önce, 3 yıl önce çok büyük başarılar elde edebilecek bir oyun şu anda ilk haftasında kill edilebiliyor. O yüzden değişen sektör dinamiklerine çok hakim olmaları gerekiyor. Sektörün ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde oyunlar geliştirmeleri gerekiyor. Hepimiz sektördeyiz, hepimiz az çok biliyoruz. İşte hyper casual gelişimini biliyoruz. Bundan 3 sene önceki CPI değerleri şu an CPI değerlerini yakalamak şu an mümkün değil. Kullanıcılar artık biraz daha oyun gibi olan, retention'ı yüksek, kullanıcıyı tutabilecek, session time'ı yüksek değerler arıyorlar. O yüzden geliştirici firmalarda kendi zayıf kaslarını bu doğrultuda güçlendirmeleri gerekiyor ve şirket yönetimlerini bu eksende yeni bir yola sokmaları ve esen rüzgarı arkalarına almaları gerekiyor. Bu bağlamda önerebileceğim sektör gün geçtikçe daha kaliteli oyun. Yani oyun dinamikleri çok basit bile olsa oyunun oynatılabilirlik açısından yüksek değerlere sahip olması gereken oyunlar istiyor. Bunları geliştirmek de biraz daha ekibi ona göre kurmak gerekiyor ve ona göre geliştirmek gerekiyor oyunları. Bunları önerebilirim ilk aşamada.
Yani güzel tavsiyeler. Peki publisher, yani yatırımcı ve yayıncı hibrit bir modelde devam ediyorsunuz. Yayıncıyla arasındaki farkları aslında güzel bir şekilde söyledin.
Yatırımcı olarak burada onun da farkı herhalde günün sonunda yatırım yapan bir firma oturup da her gün başında durmuyor.
Evet.
Yatırım yaptığı stüdyonun. Burada siz en azından know-how açısından da çok fazla bir bilgi veriyorsunuz. Fakat bir tavsiye vermek gerekirse bu alanda yatırım yapmak isteyenlere günün sonunda bir yavaşlama dönemi varmış gibi gözüküyor ama oyun sektörünün hype'ı ve ilgisi bitmedi aslında. Yani devam ediyor.
Evet.
Hatta geçen gün yine bir yatırım haberi aldı. Bu sektörde yatırım yapmak isteyen yatırımcılara, fonlara vesaire bir tavsiye, bir önerin olur mu?
Evet. Aslında sektördeki yatırım genel olarak early stage yatırım. Çünkü bir oyun stüdyosu zaten bir başarı elde ettikten sonra çok fazla yatırıma ihtiyaç duymuyor. Tabii ilk aşamadaki yatırımda da henüz başarısı olmayan ama potansiyeli olduğuna inandığınız ekiplere yatırım yapıyoruz. Bu yüzden de biz aslında düzenli bir geliri olan yapılara değil, düzenli bir geliri olma vaadinde bulunan ekiplere yatırım yapıyoruz ve aslında tamamen ekibe yatırım yapmış oluyoruz. O yüzden ekibi çok iyi tanımamız gerekiyor. Ekip kimlerden oluşuyor? Güçlü yanları nelerdir? Neler yapabilirler? Potansiyelleri nelerdir? Eksik, zayıf yanları nelerdir? Bu zayıf yanlarını nasıl geliştirebiliriz ve bu ekibi başarıya ulaştırabiliriz? Biz yatırıma bu bakış açısıyla giriyoruz. Aynı şekilde önerebilirim.
Tamam. Ben de şey diyecektim. Şimdi bana zaman zaman sunumlar geliyor. Hani tavsiye almak için vesaire. Orada şey görüyorum.
Hı hı.
İş modeli ve ekipten ziyade genelde girişimciler oyunu anlatmaya çalışıyor. Yani burada şeyi çok güzel söylüyorsun aslında.
Evet.
Ekip early stage'de, yani erken aşamada günün sonunda yani oyun değişebilir, tasarımı değişir, grafiği değişir, mantığı değişir vesaire. Önemli olan bu ekip bir proje hayata geçirebilir mi? Başarılı olabilir mi? Yani o yüzden aslında girişimcilerin ekip sistemini, yani ekip düzenini, kim ne yapacak, görev sorumlulukları, bunları optimize edip bir projeyle gelmesi daha mantıklı. Günün sonunda erken aşamadaki firmalar önce ekiplerini öne çıkartıp yatırım alıyor.
Evet.
Rasim, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir söyleşi oldu.
Tamam.
Youcan Games özel bir firma açıkçası. Hani burada yine sektörün eksikliklerini iyi analiz etmiş ve ona göre bir çözüm üretmiş bir firma olarak görüyorum. Abi kardeşle güzel işler yaptığınızı buradan şey yapıyoruz, görüyoruz. Mertcan'a da selam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar İzmir'de aynı zamanda İzmir etkinliğimizde ve İstanbul konferansımızda Youcan Games sponsor olmuştu. Bir sonraki İzmir etkinliğimizde de kendileri geleceğini şimdiden ben şeyini alayım, <laughs> sözünü alayım. Görüşmek istiyorsanız tabii önce web sitesinden, LinkedIn'den vesaire ulaşın ama kendileri İzmir'de, İzmir'e taşımanız gerekiyor.
Evet, tamamdır.
Onu unutmayalım. Rasim, çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim Batuhan. Herkese selamlar buradan.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.